Sultanahmet'te bir e, otelde şefsin.
Evet. Butik bir otelde şeflik yapıyorum.
Butik otelde şeflik yapıyorsun. Bugün bize ne yapacaksın şefim?
Ee, bugün ilk önce Karadeniz aşı çorbası yapacağız.
Evet.
Ee, Karadeniz aşı çorbası, tavuklu saksı kebabı, gül lokumu, meyan şırası yapacağız. Ama modern bir meyan şırası yapacağız. Meyan şırasını modern yapmamızın amacı da şu, sodalı bir şıra yapacağız. Gördüğünüz gibi oradaki sifonla yapacağız bunu. Sifonla elde edeceğiz. Böyle biraz köpüklü, biraz ağızda ferah tat bırakılabilecek.
Şimdi sifon deyince şefim yanlış anlaşılmalar olabilir.
<laughs> Başka bir şey. <laughs> Evet.
Ee, başka bir adı var mı? Pompa gibi bir şey yani değil mi bu böyle?
Ee, evet.
Pompalıyorsun da yapıyorsun. Peki biz evimizde ne yapacağız? Bizde bu, bu sifondan yok, başka sifondan var. Ondan da olmayacağına göre.
Olabilir, olabilir. Yani illa bunun olması şart değil yani.
Yani böyle bir şeyin içine koyup da şu hareketi yapsak olur mu şefim?
Olur, olur. Maden suyuyla birlikte aynı hareketi yaptığınız zaman o köpürecektir. Aromayı da size sodanın ferahlığıyla birlikte verecektir.
Evet, bunu kaçırmayın. Gerçekten iftarla sahur arasında içilebilecek, değil mi?
Çok önemli şimdi
Çok
Sizi
gerçekten.
sağlıklı.
serinletecek, ferahlatacak ve vücudun su ihtiyacını karşılayacak bir şey bu.
Çok sağlıklı.
Evet.
Ee, onun için çok önemli. Bize değişik alternatiflerini göstereceksin.
Evet.
Hem mineral hem de vitamin açısından çok
Farklı şıralarımız da var.
Evet.
zengin.
Çok farklı, işte Osmanlı zamanında çok popüler olan şıralar. Sütlü e, bademli şıramız, karadut şıramız, demir hindi şıramız ve gül şıramız da var. Sizin için özel hazırladığım şıralar
Aa, gül.
Evet.
bunlar benim.
Ee, çok güzel bir ne lokumu yapacaktık? Ee, lokum da var.
E, gül, gül lokumu yapacağız.
Bugün gül lokumu yapacağız. Ben sordum gül lokumu derken hani bazı şeylere de lokum adı veriliyor. Yani lokum pilavı oluyor, bilmem ne oluyor.
Şunu alabilir miyim?
Ee, o mu dedim? Hayır dedi, biz organik, evinizde yapabileceğiniz gül lokumu.
Organik. Ev lokumu.
Yani hani kahvelerimizin yanına koyuyoruz veya misafirimiz geldiğinde ikram ediyoruz.
Evet, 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 evet.
Muhteşem.
Ee, gül lokumunu gerçekten gülle mi yapacağız şefim?
Gerçek gülle yapacağız. Gördüğünüz gibi burada tomurcuk güllerimiz var. Bunları aktardan, Mısır çarşısından, aktarlardan bulabiliyorlar.
Ee, ben bunun çayını da yapıp içiyorum.
Çok ferahlatıcı bir
Çok
Çok güzel değil mi?
şey.
ferahlatıcı değil mi? Ee, çok güzel oluyor ve bir e, cam bir kavanozun içine koyuyorum.
Boğazı, her şeye faydası var.
Mutfağımda inanılmaz bir görüntü de sağlıyor.
Evet.
Tabii, çok güzel.
Hemen böyle ocağın yanına koyuyorum. Oradan alıp alıp e, güzel çayını yapıyorum bunun.
Evet. Evet.
Şu karalahana olayına gelelim. Karalahana e, faydalı bir şey mi?
Karalahana çok faydalı bir şey. Karalahana cilt, diş e, ve vücuttaki yani kemik oranları, kemikleri dengeleyici, vücudu besleyici, e, vitamin ve mineralleri açısından da e, kolay, yani kolay hazmedebilecek bir çorba.
E, bak Betül de çok meraklıdır. Geçen defa geldiğinde e, cilt deyince şimdi aklıma geldi, bir maske yapmayayım.
Tabii yaptık bir şey. Evet. Benim yine nazar boncuklarım çıktı ama yani. <laughs> Şöyle evet ama evet çok çok.
Çıksın olsun ama çok sıcak hava Betül'cüğüm. Makyaj yapıyoruz. Benim de herhalde bir iki güne bende de fışkırır.
Tabii tabii.
Ben ergenlik geçiriyorum o bakımdan benimki öyle oluyor da yani.
Evet, siz her daim ergen geçiriyorsunuz.
Evet.
Ne güzel, ne güzel.
<laughs> Yani olur, makyaj çok sıcak, e, bu olabilir. Şimdi Bu kara lahana neden önemli? Kara lahana Karadeniz bölgesinde, buradan bütün Karadeniz'e de saygı sevgiler gönderiyorum.
Evet. Evet.
Çok tüketilen bir şey. Karadeniz kadınlarına da şöyle bakarsanız hepsi güçlü, kuvvetli, yanaklarından böyle kan damlar.
Evet ve ciltleri nasıl güzeldir değil mi?
Ciltleri çok güzeldir.
Çok.
Şimdi e, en çok kalsiyumun e, kara lahana, asma yaprağı, brokoli gibi e, sebzelerde olduğunu biliyor muydunuz? Ki biliyorsunuzdur birçoğunuz, artık çok e, bu konularla ilgili e, haber yapılıyor. E, pek çok gazetelerde artık bütün bunlar anlatılıyor.
Evet.
Ama yine de ben söylemek istiyorum bilmeyenler için.
Hı hı. Evet.
Kalsiyum mu almak istiyorsun? İşte kara lahana, brokoli.
Evet.
E, efendim brokoli artık hani öyle az bulunan bir şey değil. Her yerde artık oluyor.
Her yerde var. Var.
Pazarlarda bile var.
Var, var.
E, ve asma yaprağı. Bir profesör hanım katıldığım bir toplantıda e, kulağıma pıslayıverdi bunu. Dedi ki en çok kalsiyum asma yaprağında var dedi. Teşekkür ederim dedim. <laughs> Gerçekten, gerçekten çok önemli bir profesör, ismini vermek istemiyorum şu anda burada kendisine.
Aa, çok çok önemli.
Ankara'dan bir profesör. E, şimdi nereden başlıyoruz şefim?
Şimdi şuradan başlıyoruz. Şimdi ev hanımları için e, evde yapabilecekleri bunlar basit lokumlar. İçinde hiç organik, yani içinde katkı maddesi olmayan evde yapılabilecek lokumlar anlatacağız. Bu görmüş olduğumuz iki saat kaynamış bir şerbet.
Şerbet. Şerbeti nasıl yapıyoruz?
Şerbeti şu şekilde yapıyoruz. Ev hanımlarına göre ben tariflerimi hazırladım. üç su bardağı pudra
Evet, biraz kaldıralım şöyle bir gösterelim herkese.
şu şekilde.
İbret alem için. Tut öyle şefim.
Bu şekilde bir şerbetimiz var. Bu şerbet yaklaşık kırk beş dakika boyunca elli beş altmış derecede kaynıyor.
Evet.
Yani çok böyle harlı ateşte değil. Şekerin yanmaması gerekiyor. kırk beş elli dakika kaynadıktan sonra bu kıvamı elde ediyoruz.
Sonra.
Sonra yapacağımız işlem şu. Bunu tekrar tencereye koyacağız.
Evet.
E, tencerede bir on on beş dakika daha kaynatacağız.
Betül gel.
Ben kısaca şöyle de şuraya geçeyim.
Teşekkür ederim.
Mahsur yoksa eğer.
Ben de merakla evde gül evde
Sen biz buraya gelelim, kamera döndü buraya.
Bakın gördüğünüz gibi şerbetin kıvamı böyle artık biraz bal kıvamına yakın bir
gül kurum var. Hemen yapacağım.
Aa, şerbet koyulaşıyor.
kıvam alıyor.
Peki koyulaşması için limon suyu falan katıyor musun şefim?
Evet, evet.
Onu söylemiyorsun. İşte bu şefler.
Ee, şey, kem, küm.
Hain şef, hain şef söylemedi bize.
<laughs> Söyleyecektim.
Mübarek Ramazan'da mahvolacaksın, yanacaksın sen.
Ama söyleyecektim.
Söylemedin, söylemedin şefim.
Söyle...
<laughs>
üç su bardağı pudra, pardon üç su bardağı şeker.
Bak şaşırdı şimdi, bir şeyime geldi.
Ee, <laughs> tırstım bir an.
Yok yok, tırsma tırsma gel.
Üç su bardağı şeker.
Ay canım benim, gel sen benim oğlum kadarsın canım benim.
<laughs>
Tırsma tırsma tırsma.
Tamam, şöyle anlatayım o zaman.
Burada şakaya alışacağız.
Tamam.
Hoşgörüye alışacağız.
Hay hay.
Tamam mı şefim?
Tamamdır.
Çok güzel, çok iyi bir şef. Dikkatle izleyin, dikkatle takip edin efendim.
Efendim üç su bardağı şeker ilave ediyoruz. Yarım litre su ilave ediyoruz. Bir adet limon ilave ediyoruz. kırk beş dakika kaynatıp bu hale getiriyoruz.
Limonu hangi aşamada koyuyoruz şefim?
Limonu direkt.
Ha, direkt baştan koyuyoruz.
Ha, başında.
Direkt baştan koyuyorsunuz.
Hani sonradan koyarız ya biz kadınlar şey yaparken böyle sonradan koyarız, onu kestirtiriz hani böyle şey.
Hayır hayır.
<laughs> Öyle değil yani.
Değil.
Baştan direkt koyuyoruz. Direkt harbiden böyle şık diye koyuyoruz, limonu koyduk.
Direkt. Evet. Koyduk. Şimdi E, kaynamaya başlayacak bu bir süre sonra. beş on dakika sonra kaynamaya başlayacak.
Senin şu kamera şurada bak, robot var.
Sonra e, bunu nişastayla bağlayacağız.
Hı hı.
Bir su bardağı nişastayla buna kıvam vereceğiz. Sonra dinlenmesi için dolaba bırakacağız.
Hmm, nişasta koyuyor lokumun kıvamını alması için.
E, yaklaşık. Evet, lokumun kıvamını alması için.
Tamam, sonra?
Sonrasında e, lokum kıvamını aldıktan, soğuduktan sonra örnek veriyorum. Şurada gördüğümüz lokumlar var. E, bunların gülü kaynama aşamasında nişastayı attıktan hemen sonra.
Peki gülü hangi aşamada koyuyoruz? Şimdi at şefim, sen orası bir kaynasın.
Tamam.
Nişasta ne kadar atıyorsun? Gülü nasıl koyuyorsun? Bak Betül akşam yapacağım
Evet.
Evet.
Yapacağım.
evde diyor.
Aynısından bende var o gül turşumu.
Tamam, tamam.
Ee, bu arada, bu arada nasıl geçti ilk gün e, oruç?
Aynısını yapacağım.
Çok merak ediyorum.
İzledi. Şey, ben sizi ilk dün izledim programda.
Şunun altını yakabilir misin?
Metin Arolat vardı. Ona da çok sevgiler.
Evet.
Son derecede yak.
Bugün bizi izliyorsa. Çok güzel bir program yaptınız.
Dün çok güzeldi.
Bizi böyle iftar öncesi gerçekten çok keyiflendirdiniz.
Evet.
Rahatladık gerçekten.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Dün e, bayağı bir sıcaktı, ilk günüydü e, orucun.
Evet.
Ben oruç tutanlara e, sordum, bu bilgileri aldım. E, nasıl geçti? Gayet de rahat geçti, güzel geçti diyorlar.
Evet.
E, hiçbir şey e, olmadı. Gayet, hani susuzluk çektiniz mi, dışarısı çok sıcak. E, çok güzel ayarlamışlar. İnsanlar da kendilerine göre...
Ama artık işte böyle programlarda bilgileniyor herkes. İşte siz de gayet güzel bilgilendiriyorsunuz.
Hı.
Çok önemli. İşte akşam yenilecek, iftarda e, neler yemeliyiz, işte sahurda kalkınca neler yemeliyiz. İşte bu baharatlardan uzak yaşarsak bu sıcaklarda çok daha rahat edeceğiz.
Evet, baharatlar bizi taciz edebilir.
Bir tek trafikte sinirimiz var.
So
E, dün bir denk geldim ben.
ben de geldim, ben de geldim.
E, evet, o biraz üzücü.
E, haklı olarak ben buradan, e, ben o saate denk geldim. E, Mecidiyeköy köprü çıkışında orada bir yol çalışması var.
Evet.
E, insanlara vallahi cinnet geçirtti olay. E, hakikaten böyle herkes kornalara bastı. O geçemiyor, bu geçemiyor. Ben rica etsem de bugün oraya acaba bir memur arkadaşımızı, bir polis memuru, trafik polisimizi oraya koysak ne kadar iyi olur diye düşünüyorum. Ee, inşallah bu söylediğimiz bir yere gider. Çünkü orada buradan gelen, oradan gelen, oradan gelen korkunç bir şey oluyor. Ee, yani Gayrettepe'den çıkıp da böyle e, köprüye ayrılıyor. Bir tanesi e, Nimet Abla Camii'ne doğru giden yoldan bahsediyorum.
Evet.
Evet, trafik şeyini bile yaptı kadın.
<laughs> Ama çok güzel.
Allah Allah.
Bu, bunu yapmamız lazım.
Ama yaşadım, ne yapayım? Yaşadım bu olayı. Sen de e, rastlamışsın.
Aynen, aynı şekilde yaşadığım için ben de.
Sen de rastlamışsın. Betül, sana bugün harika bir şey öğreteceğim.
Ay çok sevinirim.
Beraber yapalım mı?
Yapalım tabii, seve seve.
Beraber yapalım. Aslı yak benim ocağımın altını.
Çok mutlu olurum.
Beraber yapalım ama bugün hemen bir Sibel'le e, efendim sevgili Elmas Özaycan bizimle birlikte. Onlarda neler var? Hemen onlara bir soralım neler var. Şimdi şefim, senin şeyin kaynıyor lokumun.
Evet.
Bu kara lahanayı ne yapacaksın? Doğrayacak mısın?
Doğrayacağız. Evet ama ilk önce e, taze fasulye içimizi koyacağız ki kaynasın. Bunları da doğradım.
Taze fasulye bu.
Evet.
Fasulye mi? Börülce mi?
Börülce.
Ne?
Taze fasulyenin içi bu.
Ha!
Normalde biraz daha büyük biraz fasulyeler ama kurutulmuş fasulyeler.
Ha. Bunu kaynatıyorsun önce.
Kaynatacağız, pişireceğiz.
Kara lahana nesiydi?
Kara aşı.
Aşı.
Kara lahana aşı yapıyoruz ki Karadeniz aşı çorbası.
Karadeniz aşı çorbası daha. Karadeniz aşı çorbası.
İçinde çok güzel malzemeler var.
Evet.
Sebze karışımı var, kurutulmuş sebze karışımı var.
Evet, kuru sebze var.
Bulgur var, mısır var. Hepsi de çok faydalı.
Evet. Evet.
Sen o zaman bununu at, ondan sonra da şeyini mi kıyacaksın?
Bunu atayım, kaynasın. Evet, ondan sonra da lahanamızı doğrayacağız.
Lahananı kıymaya bak. Çünkü bir anda pek çok işi yapıyoruz.
Evet.
Lütfen elinizde kaleminiz, kağıdınız hazır olsun. Hazır olsun. Şefim onları kıyarken biz de Betül'le şu e, şeyi anlatmak istiyorum. Pilavı anlatmak istiyorum. Nerede pilavın ölçüleri? Şuradan göreyim ben onu. Evet, burada var. Efendim pilavımızı bize öğreten dostum. Ah bir dakika ya olay. Şefim ne yapıyorsun ya? Bizi kıskandırıyorsun.
Aa, aman tanrım.
Es- estağfurullah.
Ah.
Allah Allah.
İsterseniz oyun havası bile çalabiliriz bunu.
Çal çal bir dakika.
Hadi ben söyleyeyim.
Hadi.
Faruk hadi.
Bir dakika Betül. Söyle bakayım bir dakika olmadı sen ne? Ne?
Devam edeyim mi?
Bir dakika devam etme, ne uyuyacak buna Faruk?
Dur dur.
Sen bize uyu canım.
Tamam o zaman.
Bir dakika onlar söylesin, bekle.
Tamam.
Ay, na, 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 na.
Çıstıkı çıstıkı çıstıkı.
Sen ne burcusun?
Terazi.
Aa, burçlaşım.
Terazi misin? Aa, burçtaş mısınız?
<laughs> Evet, teraziyim ben de.
Aa, çok güzel.
Ama işte ben anladım terazi burcu olduğunu. Çünkü terazi bir şekilde bir şey yapacak, bir gösteriş yapacak, bir şov yapacak.
Bir, bir, bir şovunu yapacak diyorsun.
<laughs>
Ben acaba yay burcu mu dedim. Biraz da o, oyundak da böyle ondan.
Biraz, biraz var, biraz var.
Ee, şefim sen onu biraz daha sessiz yapar mısın? Ben pilavı anlatacağım.
Tamam efendim.
Ay canım, canım, canım benim ya, canım benim ya. Şimdi pilav, pilav için, siyah pilav için.
Sessiz doğramayın.
Şimdi siyah pilav deyince e, sana ne düşündürüyor? Siyah pilav yapacak, yine faştırı fişton bir şey yapacağım gibi düşünüyorsun değil mi?
Ben şey düşündüm böyle hani.
Hani siyah pirinçler var, onunla mı yapacağım gibi düşündün?
Yok, hiç öyle düşünmedim. Ya bilerek bu e, zero e, şey gibi düşündüm.
Ne düşündün?
E, bu İtalyanların yaptığı özel şeyle kalamarın mürekkebiyle yapılan.
Yok yok, bizimki öyle değil.
Vallahi öyle düşündüm.
Ama bizimki çok güzel bir şey, çok kolay bir şey. Hemen akşama yaparsınız.
Çok daha sağlıklı bir şey.
Yalnız burada tuz kullanmıyorsunuz. Çünkü koyacağımız malz tuzlu. Tuzlu. Evet, şimdi iki su bardağı, aa, baldonun bir sakıncası var mı RTÜK açısından? Aa, değil mi? Ne? Hakikaten mi? Yok canım.
Hadi canım, baldonun da cins yani baldo.
Cinsi ayol.
Baldo, Osmancık bunlar hepsi cins.
Hayır canım. Öyle bir marka yok.
Tabii canım.
Yok artık, daha neler. Daha neler. Neyse yine de öğrenin, olur da bir pirinç koyuyorsunuz. Yani iki bardak bildiğiniz Türk pirinci. <laughs> Şurada gördük, iki bardak pirincimiz var. Ee, bir yemek kaşığı ayçiçek yağı, Üç su bardağı sıcak su. Yani bire bir buçuk koyuyoruz. Bu pilavı bize Öge Yurdakul Güven e, anlattı. Bayıldım. Ondan çaldık bunu, bu tarifi. Çok güzel, çocukların da sevebileceği çok değişik alternatifli bir şey. Şimdi bire bir buçuk suyumuz var.
Hı hı.
Ee, kavur pirincimizi yavrum. Ocağın açık mı? Kavuralım. Betül geç sen kavur pirinci.
Tamam.
Ben şunu koyayım. Betül kavursun.
<laughs> Kavuramadığımı göstereyim.
Şimdi e, iki bardak suyunu ayır ama bir tanesini bana ver. Sıcak mı suyun? Elin yanmasın. Efendim siyah pirincin olayı şurada. Olayı şurada. Dök kızım içine. İçinde ne vardı? Baba baba robotun gözlerini nereye göz? Evet, robottayız. İçinde ne vardı?
Biraz açalım.
İçinde ne vardı? Betül içinde ne vardı biliyor musun?
Hayır.
Söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Ben ben söylüyorum şimdi. Bir, iki, üç. Zeytin ezmesi.
Aa.
Evet, siyah pirincin ve pilavın sırrı zeytin ezmesi. Kaç kaşık vardı zeytin ezmesi? Efendim bir yemek kaşığı, yani şununla dolu yemek kaşığı zeytin ezmesini buraya koydum. Ne yapıyorum? Pilava üç tane mi su koyacağım? Birini bununla güzelce eritiyorum bu şekilde. Ama tuz koymuyorum. Biliyorsunuz zeytin ezmesi tuzlu, tuzlu. Biz e, pirincimizi kavurduktan sonra üç su bardağı, yani bir su bardağını zeytin ezmeli olarak, iki su bardağını da şey olarak koyacağız.
Tamam.
E, normal su olarak koyacağız. Bir, sen pirinci nasıl yaparsın? Kavurarak mı yaparsın yoksa haşlayarak mı yaparsın?
Kavurarak. Kavurarak. Biraz bekletip sonra kavurarak yapıyorum.
E, ben nasıl yaparım sor bana.
Nasıl?
Canım nasıl isterse. Bugünkü havama göre.
<laughs> Ay süper.
Bazen haşlayarak, bazen böyle e, şey bekletirim yirmi dakika.
Evet. Hmm.
Ondan sonra bol domatesli yaparım, sebzeli yaparım.
Ben de çok seviyorum domatesli pirinç pilavını.
Bayılırım, bayılırım.
Bayılıyorum. Çok seviyorum.
Bizim kızlar pek sevmiyor. Evet, e, efendim bizim kızlar demişken, bizim kızlar Bodrum'da babalarıyla birlikte e, Evet, onları buradan öpüyorum.
Aa, evet çok sevgiler onlara. Bu sene göremedim. Her sene görürüm.
Dün bana çok güzel mesajlar göndermişler. Yavrularıma çok teşekkür ediyorum.
Nasıl güzel genç kızlar oldular onlar. Görüyorum resimlerini arada.
Ee, oğlum Karaağaç'ta tatil yapıyor.
Çok hoşlanıyorum.
Hepsini hepsini buradan öpüyorum. Ee, hakikaten, hakikaten arkamdaki büyük destek, büyük güç onlar. Ee, benim yaşama nedenlerim. Hepsini çok seviyorum. Evet, şimdi kavuruyor muyuz? Tuz koymadık, kesinlikle koymuyoruz.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz? Şeylerimizi koyacağız. Şimdi şefim sen gel anlat bize.
Evet.
Burada bugünkü yemekleri kesinlikle kaçırmayın.
Hemen hay hay. Evet.
Biraz sonra pilavın yanına aa, ala janjon Ala sosis, <laughs> de la sosis, her neyse. Ee, ama çok janjanlı bir şey yapacağız ve bunu sen yapacaksın.
Tamam.
Bunu sen yapacaksın.
Vallahi çok isterim.
Kesinlikle sen yapacaksın ama şefim yemeğini anlatsın.
Zevkle, zevkle.
Evet.
El işine gidelim. Şunu kaçırmayın. Şunu kaçırmayın derim. Kaçırmayın.
Çok ilginç bir şey.
İlginç, çok ilginç. Çin'den geldi. Çin malı. <laughs> Çok güzel bir şey oluyor. Lütfen kaçırmayın. Çok sürprizli. Ee, şef, şefim doğradın.
Evet, doğradık.
Fasulyen pişiyor.
Pişiyor.
Ee, e, Veste diyor ki, yönetmenim Veste diyor ki, reklam da pişti, tam kıvamına geldi diyor.
Yaklaşık bir on dakika piştikten sonra lahanamızı... Evet.
Gidelim. Şefimiz Volkan Çengel, e, Sultanahmet'te bir otelde Osmanlı yemekleri yapıyorsun.
Evet, evet. Butik otel. Evet.
Genelde turist ağırlıklı mı çalışıyorsunuz?
Genelde turist ağırlıklı çalışıyoruz.
E, harika, bayılıyorlar herhalde yemeklerine.
Evet, evet.
E, şekerim, kara lahana aşı yaptık.
Evet.
Lokumumuzu yaptık.
Yapıyoruz.
Nişastasını koydun mu lokumun?
Şimdi hemen o aşamalara geçelim. Ee, çorbamızın fasulyesini koyduk. Bir çay bardağı fasulye koyduk.
O ne kadar çabuk pişiyor mu o?
Şimdi diğer... Şu an yaklaşık on beş dakika oldu. on beş dakikada pişme kıvamına geldi. Diğerleriyle beraber on beş dakika daha pişecek, hazır olacak.
Diğerleri neler var onları bir tekrar edelim.
Hemen söylüyorum. Ee, bir çay bardağı fasulyemizi koyduk on beş dakika önce. Şu an yarı aşamada pişti. Şimdi mısırımızı, bulgurumuzu, sebze kurumuzu bunları koyacağız. Bunların hepsi birer çay bardağı ölçekle koyuyoruz.
Birer çay bardağı ölçekte.
Evet. Bir çay bardağı sebze kurusu, bir çay bardağı bulgur, bir çay bardağı mısır.
Ee, sebze kurusunu bir yakından gösterebilir miyiz? Bak orada bir kamera var senin şurada.
Hay hay.
Ona böyle içini göster.
Şöyle.
Görüyor muyuz? Görüyor muyuz? Bir görelim. Evet, gördük. Sebze kurusu bütün aktarlarda bulunuyor. Belki marketlerde de vardır, poşetlerde. Ben görmedim ama vardır mutlaka.
Var.
Ee, sebze kurusunu da bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, sebze kurusunu koyuyorsun. Kara lahanasını en son mu koyacaksın?
Karalahanasını da şimdi koyacağız. Bunlarla beraber on beş dakika kaynadıktan sonra çorbamız hazır olacak.
Şimdi koyacağım. Tamam. Ee, rica etsem şefim, benim siyah e, pilavı da bir e, şey yapar mısın?
Evet, siyah pilavı da yapacağız. Lokumumuzun da nişastası.
Haşlandı mı siyah pi, e, pirincimiz?
Tamam, onun da hemen suyunu verelim.
Koyalım suyunu onun, bir gör, görsün seyircilerimiz.
Tamam.
Evet.
Dök.
Koyalım suyunu. Bir, iki, üçüncüyü zeytin ezmesini öyle şey yaptık, sulandırdık. Üçüncü bardağımızı.
Kapağını alayım.
Bakın ne kadar güzel, değişik, çocukların da sevebileceği gibi. Ama ekstra tuz kesinlikle koymuyoruz. Koymuyoruz. Şefim, sence güzel bir fikir mi bu pilav?
Tabii bence çok hoş. Yani gün içinde rahatlıkla yemeklerin yanında tüketilebilecek bir yemek.
Evet. Evet. Şefimiz şimdi çorbaya bütün malzemeleri ilave ediyor, görüyorsunuz.
Ee, karalahanayı da koydu.
Karalahana da ilave ediyorum. Hemen lokumumuzun nişastasını verelim. Biz devam edelim.
Lokumumuza nişastasını vermek nasıl oluyor? Nişastayı neyle yaptın öyle?
Nişastayı suyla açtık. Bir çay, pardon, pardon.
Biraz geriye giderseniz daha güzel görüntü alacağız. Evet şefim, gösterelim.
Nişastamızı bir çay bardağı suyla açtık. Yani bunun içinde bir fincan, bir kup nişasta var. Bir kup nişastayı bir çay bardağı suyla açtık.
Tamam. Şimdi ilave ediyoruz.
Sonra şimdi
Nişastayı koyunca sürekli karıştırmalı mıyız?
sürekli, sürekli karıştırmamız lazım. Benim buradaki e, ev hanımlarına en büyük tavsiyem şu olacak. Kesinlikle bir kişi yapmasınlar bunu. Çünkü kolları çok yorulur. Devamlı o macun kıvamını alacak. Kesinlikle bir kişi yapmasa mümkünse helva gibi vuracağız.
Ah, helva gibi.
Devamlı sertleşecek. Sertleştikçe kıvam alacak.
Kıvam alacak. Sonra şeyini, gülünü de koyarken bize göster lütfen.
Tamam. Hı hı.
Bize göster.
Tamam.
Evet, size kolay gelsin orada. Biz burada ev işlerine geçiyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok güzel değil mi lokum?
Ben hemen deneyeceğim onları gerçekten.
E, ben de deneyeceğim. Çok güzel bir şey oldu.
Ve doğal olması çok önemli yani.
Hakikaten doğal olması çok güzel.
Artık evet.
Evimizde yapıyor, yapıyor olabilmemiz çok güzel. Çünkü önümüz bayram. E, bayramda bunu yapıp e, konuklarımıza ikram edebiliriz.
Evet. İkram ederiz.
E, efendim şimdi bugün doktorumuz operatör doktor Dilek Avşar, estetik ve plastik cerrah. Hoş geldin Dilekçi.